Ben gerçekten uzun süre sonra nihayet ama nihayet oyun oynadım dedim ya. Bak gerçekten nihayet oyun oynadım dedim. Silent Hill iki Remake ana karakterimiz James Sunderland'in üç yıl önce kaybettiği karısı Mary'den aldığı bir mektup üzerine Silent Hill kasabasına yaptığı tüyler ürpertici yolculuğu anlatıyor. Kasaba sisli sokakları, terk edilmiş binaları ve korkunç yaratıklarıyla bizi sürekli bir gerilim içinde tutuyor. Oyun psikolojik korku unsurlarını ustalıkla kullanarak bizim her an tetikte olmamızı sağlıyor. Bunun yanı sıra aşırı gerici atmosferiyle beni adeta içine çekti ve her yolu bulmacayı kasabayı araştırarak öğrenmek zorunda kaldım. Bu oyunun keşif yönünü oldukça güçlü kıldı ve beni sürekli yeni şeyler aramaya teşvik etti. Ama yeni şeyler derken işte ne bileyim sağlık kiti olsun, cephane olsun değil. Asıl kasabanın hikayesini ve karakterlerin arka plan hikayelerini araştırırken buldum kendimi. Köşedeki dükkanın içinde not veya bir resim var mıdır, biri bize bir uyarı notu bırakmış mıdır derken gördüğüm bütün kapıları açmaya çalıştım. Hiç açtım bir kapıdan veya kırdım bir camdan da pişman olmadım. Yani hiç ulan bunun için mi açtık demedim yani, dedirtmedi abi. Adamlar çok güzel tasarlamışlar. Muazzam hikaye anlatımı sayesinde hikayeyi bilenler bile merakla oyunun içine çekiliyor. Karakterlerin derinlikli hikayeleri ve kasabanın gizemleri bizi sürekli olarak daha fazlasını keşfetmeye teşvik ediyor. Oyunun atmosferi ve hikaye anlatımı bizi adeta bir korku filminin içindeymişiz gibi hissettiriyor. Özellikle James'in içsel yolculuğu ve karşılaştığımız diğer yan karakterler gerçekten bizim onlarla böyle duygusal bağ kurmamızı aşırı derecede kolaylaştırıyor atmosfer sayesinde efendim. Oynanış olarak Resident Evil Remake ve Alan Wake ikiye ne kadar çok benzese de yer yer bu iki oyundan da çok daha iyi yaptığı şeyler var. Ben Resident Evil hayranı biri olarak Silent Hill iki gerçekten Resident Evil iki Remake benim favorimdir. Resident Evil iki Remake'in de üstünde buldum çünkü bu oyun çok iyiydi. Bulmacalar oldukça keyifli ve yer yer aşırı zorlayıcı olabiliyorlar. Ama bu zorlayıcı olması oyunun keşif yönünü oldukça güçlü kılıyor ve bizi sürekli olarak yeni şeyler aramaya teşvik ediyor. Özellikle bazı bulmacalar gerçekten böyle üzerine düşündürerek tatmin edici bir çözüm süreci sunuyor. Ama yani herhalde beş on dakikada çözülecek bir bulmacayı ben yarım saat kırk beş dakika uğraştığımı da biliyorum. Bilginiz olsun. Grafikler oldukça sağlam. Unreal Engine beşin gücünü gözler önüne seriyor. Karakter modelleri, çevre detayları ve ışıklandırma efektleri özellikle de R T X teknolojisiyle oyunun atmosferini daha da etkileyici hale getiriyor. Ancak oyunda F P S düşmesi fazlasıyla oluyor. Grafik ayarlarını değiştirmeyi denedim. Düşükten R T X'e kadar değişen hiçbir şey olmadı. R T X açıkken de stabil altmış F P S oynadığım yerler oldu ama genel olarak otuz kırk F P S arasında oyunu oynayabildim. Yani anlayacağınız bu düşüşlerin Grafik ayarıyla hiçbir ilgisi yok. Oyuna ilk gün yamasının geleceğine eminim. Bu nedenle oyuna başlamadan önce bu yamayı beklemenizi öneririm. Teknik sıkıntılar hem bilgisayar hem de PlayStation'da mevcut durumda. Bu durum oyun akıcılığını zaman zaman bozsa da genel deneyimimi çok fazla etkilemedi ama PlayStation'da oyun yer yer hatta çoğu zaman otuz F P S'in altına düşüyormuş. İnternette baktığımda bunları da gördüm, bu sorunları da gördüm. PlayStation sahipleri, bu oyunu PlayStation'dan oynamak isteyen kişiler en azından beklemenizi önereceğim efendim. Silent Hill iki Remake klasik yapısını bozmadan isteğe bağlı olarak modernleştirme seçenekleri sunan bir yapıya sahip. Oyuncular orijinal oyunun nostaljik hissini koruyarak modern kontroller ve grafiklerle oyunu deneyimleyebilirler. Bu hem eski hem de yeni oyuncular için oyunu daha da erişilebilir kılıyor. Özellikle eski oyuncular için oyunun klasik yapısını koruması büyük bir artı. Ben Pyramid Head'i oyunda gördüğümde hala o PlayStation ikideki Pyramid Head'i gördüğüm kadar heyecanlanıp gerileceğimi düşünmezdim. Bunu başardılar. Jumpscare'lar çok az, özellikle Alan Wake ikiden sonra gerilim ve korku hissini atmosferle ve kasabanın tekinsizliğiyle hissetmek gerçekten özlediğim bir şeymiş. Oynarken her köşede bir tehlike bekleyerek sürekli bir gerilim içinde kalıyoruz. Bu oyunun psikolojik korku unsurlarını daha da etkili bir şekilde kullanmasını sağlıyor. Korku unsurları bizi sürekli olarak tetikte tutarak oyunun atmosferini daha da yoğunlaştırıyor. Silent Hill iki Remake benim için unutulmaz bir deneyim oldu. Orijinal oyunu oynamış biri olarak bu remake'in hem nostaljik hem de yenilikçi yönlerini aşırı beğendim. Grafiklerin ve atmosferin bu kadar etkileyici olması oyunun içine daha da çekilmemi sağladı. Bulmacalar zaman zaman zorlayıcı olsa da çözmek büyük bir tatmin sağladı. Özellikle de bazı bulmacaların çözümü beni gerçekten düşündürdü ve bu da oyunun ne kadar iyi tasarlandığını gösteriyor. Zaten bölüm tasarımları olarak, harita tasarımları olarak bugün benim diyen açık dünya oyunundan çok daha sağlam bir çizgisel yapıya sahip. Kasabada gezmek mi, üç katlı binaları girip böyle talan etmek mi, arada bahçeye geçmek mi, garajların içinden böyle Amerikan tipi evlerin bahçelerinden geçmek mi vesaire. Ve diyorum ya, bunları yaşarken sağından adam gelir mi, solundan adam gelir mi, yanındaki N P C sana ters bir hareket yapacak mı, o tekinsizlik bile var oyunda. Aslında güvendiğin biri olduğunu düşünüyorsun ama burası Silent Hill dostum. Burada kimseye güvenemezsin. Daha ya oyun başında da o bu bir ormanlık alana giriyoruz. Gerilimi orada hissediyorsun. Yani hiçbir şey çıkmıyor. Söyleyebilirim, bu spoiler olarak sayılır mı bilmiyorum ama yani o bölümde hiçbir şey çıkmıyor seni korkutacak ama sen istem dışı orada giderken bir sağına bakıyorsun, solundan bir rüzgar sesi geliyor. Ses demişken oyunun ses tasarımları, seslendirmeleri muazzam. Gerçekten karakterlerin mimikleriyle cuk oturmuş vaziyette. Oyunu kesinlikle kulaklıkla oynayın. Kesinlikle varsa iyi bir kulaklığınız çok daha iyi bir, çok daha büyük bir keyif alırsınız oyundan. Çünkü ben kulaklıkla oynadım ve hani sağımdan ne gelecek, solumdan ne gelecek, o radyonun işte düşman yaklaştıkça sislerin arasından bir silüet mi gördüm, görmedim mi? Bunu radyo frekansıyla anlamak, ne bileyim yerde gezen böceklerin mi Gezen böcekler var, onların sağdan mı geliyor soldan mı geldiğini daha iyi anlamak ve bunların yanı sıra gerçekten gerilerek oyun oynamak istiyorsanız kesinlikle kulaklıkla oynamanızı öneririm. Ha derseniz ki hocam ben korku oyunu oynayabilen bir adam değilim ama Silent Hill ikiyi oynamak istiyorum. Sonuçta oyun dünyasının bir efsanesidir Silent. Hocam kulaklığı falan boş ver. Bak aç bilgisayarın sesini ya da hoparlörünü, aç ışıklarını. Bu şekilde bile oyun seni gerecek. Hem kolay modda hem zor modda hem de standart modda aksiyon seçenekleri denedim. Bulmacayı sadece standart modda denedim. Zor modda da kolay modda da değişen tek şey işte kolay moda alırsam üç vuruşta düşman yere düşüyor. Orta standart moda alırsam üç ile altı vuruş arasında yere düşüyor. Zor moda alırsam altı yine üç ile altı vuruşta düşüyor ama bu sefer düşman sana daha agresif davranabiliyor ve cephane bulman çok zorlanabiliyor. Ben maalesef ki biraz da böyle hayatta kalma unsurunu yaşayayım derken şu hatayı yaptım, kesinlikle siz yapmayın. Bulduğum cephaneleri aldım, sakladım. Silahı zaten oyunun başlarında buluyorsunuz. Silahı bulduktan sonra ben cephanelerim de var ama dedim ki ya buradan bir şey gelir ya oradan bir şey gelir diye diye diye. Oğlum ben silah kullanmadım. Bana verdiği elime tahtayı, demiri, memiri ben bekledim düşman yaklaşsın. Ya yemin ediyorum sanki şey komandos oynar gibi taktik yapmak zorunda kaldım ki oyun buna da izin veriyor ama tabii ki de silahınıza davranmanız gereken yerlerde olacak. Ama benim yaptığım hatayı yapmayın. Standart modda da kolay modda da oynuyorsanız cephaneyi gerçekten istediğiniz gibi rahat rahat bulabiliyorsunuz. Benim en büyük sıkıntı yaşadığım yer bir sağlık içeceği şurup var, bir de iğnemiz var, adrenalin iğnesi. Ben bunları bulmakta çok zorlandım. Yani en fazla elimde bir tane iğne, iki tane şurup oldu. İlk başlarda bu çok gerici olsa da ilerleyen zamanlarda oyun benim önüme bunları da attı. Bilginiz olsun. Ama ilk etapta sağlığınız, yani oyunun ortalama ilk bir dört beş saatinde sağlık kitinizi biraz daha kontrollü gidin. Cephanenizi çok önemsemeyin derim. Tabii daha sonra dediğim gibi sağlık kiti de buluyorsunuz. Siz daha oyuna adapte oluyorsunuz vesaire. Hem düşmandan kaçma, evet bir de dodge mekaniği var. Dodge mekaniği var. Gerçekten Souls-like mı oynuyoruz dedim hocam. Souls-like mı oynuyoruz dedim. Yer yer Souls-like'tan zorladığı noktalar oldu mu? Yok ya, olmadı, o kadar değil. Bir tek oyunun ilk bir Pyramid Head'le kapıştığımız yer var. Ben orada Pyramid Head'in büyüleyiciliğine biraz aldanarak fazla durmuşum. Orada bir iki dayak yedim. Ama onun dışında dodge'u da rahat kullanabildim. Düşmanlar, en basit düşmanlar bile gerçekten can yakıcı hasarlar verebiliyor. Onu da söyleyeyim, hani küçük şey demeyeyim. Bir de şu göt göte birleşmiş iki böyle tepede iki bacak aşağıda iki bacak olan canavarlar var. Aga onlara dikkat edin. Bak onlar sen girdin mi saklanıyor böyle. Gidiyor saçma saçma pusuyorlar. Komik komik anlar da yaşadım. Böyle kahkaha attığım yerler de oldu ama yani siz yine de onlara dikkat edin. Çünkü o adamlar hiç tekin değil. Bir de üstüne üstüne atlıyor böyle. Onları iktirmen lazım falan derken abo diyor. Ya zaten bunların hepsi orijinal Silent Hill ikide de olan düşman çeşitleri ama işte diyorum ya abi adamlar zamanında yapmış yapmış. Bak vallahi yapmış.
Yani işin özü, işin aslı, videoya başlarken de söylediğim gibi ben gerçekten oyun oynamayı çok özlemişim. Minimap olmadan elimdeki haritayı kullanarak en ince ayrıntısına kadar keşfetmek olsun, doğrudan verilmeyen ve araştırarak bulduğum hikayesi olsun, keyifli ve zor bulmacaları olsun, eski oyunların aslında ne kadar da iyi olduğunu tekrar görmemiz sağladı. Hele bir de yeni nesil grafiklerle bunu deneyimleyebilmek anlatılmaz, yaşanır. iki bin yirmi dört yılı oyun için bana göre oyun açısından gerçekten kısır bir yıldı. Yani en azından şu ana kadar öyle de devam ediyor. Benim Game of the Year adayım belli oldu. Gerçekten ben Silent Hill iki Remake'i ya nostaljik hislerden dolayı mı bu kadar beğendim? Yani ya da oyun gerçekten mi çok iyi? Bunun ben kendi kafamda şeyini yapamıyorum çünkü dediğim gibi ya ben nostaljik hislerle oynamak zorunda kaldım abi oyunu. Yani ben Silent Hill iki benim için bir şeydi. Mihenk taşı gibi bir şeydi. Nasıl oynadığımı, nasıl bitirdiğimi daha dün gibi hatırlıyorum neredeyse. Bölümleri o kadar hatırlamasam da yani bu oyunu ne zorluklarla bitirdiğimi dün gibi hatırlıyorum. Çünkü ben bu oyunu bitirdiğimde herhalde yedi ya da sekiz yaşlarındaydım. Şu an yirmi sekiz yirmi dokuz yaşındayım. Yani yap artık hesabını diyor. Evet gençler, Silent Hill iki gerçekten her oyuncunun deneyimlemesi gereken bir oyundur. O zaman herkese iyi oyunlar.